Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeği suyumuzun içine iki yemek kaşığı bir sıvı yağ atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Makarnamızı tencerenin içine bırakıyoruz. Bu şimdi kaynadıkça içinde ne yapar? E, dağılmaya başlar. Ortalama şöyle bir iki dakika sonra ne yapacağız? İçinde komple bunu dağıtacağız. Tam kaynamaya başladıktan sonra pişme süresi sekiz dakika. Makarna kaynamaya başladı. Şöyle bir kapak kapatıyorum. Kenarından da ırık bırakıyorum ki taşmasın diye. Arkadaşlar kaynadıktan sonra sekiz dakika. Kapağı kapattıktan sonra bir dakika geçti. Şöyle bir açıyorum. Ee, birbirine yapışmasın diye. Şöyle bir kere daha karıştırıyorum. Çok birbirine yapışsa da önemli değil. Bu daha sonra ne yapacak? Fırına girecek. Tekrar kapağı kapatıyorum. Kapağı ırık bırakıyorum. Arkadaşlar sekiz dakikayı geçerse ben size mutlaka söyleyeceğim. Hemen makarnanın kapağını açıyoruz. Makarna içindeki suyu da komple çekti. Tam tamına dokuz dakika oldu. Şöyle dokunduğumuz zaman hırtlık olmayacak. Yani çok sıcak, onun için gösteremiyorum. Elimizde bölünecek. Altını kapatıyoruz. Makarnayı bir soğutacağız arkadaşlar. İçinde su varsa suyun tamamını da süzdüreceğiz. Ocağımızın altını yaptık. Ee, şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar tenceremizin dibi kuru olacak. iki yemek kaşığı tepeleme için un atıyoruz. Şöyle unun miktarına bakın. Aldırabildiğiniz kadar çok un aldırın. En kısık derecede unumuzu önce bir kavuracağız. Böyle hamur kokusundan e, ekin kokusuna gelene kadar hafiften rengini atmaya başladığı gibi, dumanlar çıkmaya başladığı gibi yağını ilave edeceğiz. Zaten o aşamayı siz bilirsiniz. Kesinlikle rengini kaçırmayacağız. Helva gibi kavurmayacağız. Kısık ateşte bunu sürekli karıştıracağız arkadaşlar. Hemen şöyle bakın, dumanlar gelmeye başladı. Bir kere koklasanız anlarsınız. İçine bir fincan sıvı yağ atıyorum. Arkadaşlar bu arada ocağın altı en kısık derecede olacak. Bunu karıştırdığımız zaman içinde un e, görünmeyecek, komplesi şu şekilde olacak. Yoksa biraz daha yağ ilave ederiz. E, genelde bir fincan sıvı yağ e, tam denk geliyor. Gördüğünüz gibi unun tamamını ne yaptı? Yağ yedi. Hemen şöyle bir karıştıralım iyice. Hiçbir şekilde ocağın altını yükseltmiyoruz. Ta ki peşemel yapacağımız kıvama geldiği zaman ocağın altını yükseltiyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ilk aşamada iki su bardağı soğuk, e, soğuk süt ilave ediyoruz içine. Soğuk süt ilave etmezsek bu arkadaşlar e, peşemel olmaz.
Hamur gibi olur. İstediğimiz kıvamı yakalayamayız. Bir de ilk aşamada sütü çok fazla ilave etmeyeceğiz ki e, istediğimiz gibi karıştırabilelim. Hafiften yoğunlaşmaya başladığı zaman tekrar süt ilave edeceğiz. Kıvam ayarı yapacağız. İyice bir çırpıyoruz şimdi. Bakın iyice koyulaştı. Ee, olması gereken tabii ki beşamel sos koyu olacak. Ben buna bir su bardağı e, süt daha ilave ediyorum. Şimdi bu üçüncü bardak sütü de buna yedireceğim. Arkadaşlar un miktarına çok dikkat edin. Yoksa beşameliniz e, istediğiniz gibi olmaz. Şöyle bir görün. Bu daha da fırına girdiği zaman e, yoğunlaşacak, koyulaşacak. İçine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Şöyle ortadan bir kere kaynadığını gördüğümüz gibi hemen altını kapatıyoruz. Kıvam bu. Şöyle bir bakın. Akıcı kıvam değil, hafiften koyu bir kıvam. iki yemek kaşığı koca koca tepeleme una üç su bardağı süt kattım. Bir fincan da sıvı yağ kattım. Şimdi sıra geldi bu makarnayla diğer malzemeleri buluşturmaya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Makarnayı haşladım. İyice süzdürdüm. Hemen makarnayı e, aynı haşladığım tencerenin içine boşaltıyorum. Makarnanın üzerine beşamel sosu boşaltıyorum. Börekten kalan beyaz peyniri, maydanozlu beyaz peyniri üzerine döküyoruz. Biraz daha maydanoz olmasını istediğim için içine çok az bir maydanoz daha doğrayacağım. Arkadaşlar bu tarifler garantili, e, lokanta, restoran tarifleri. En ufak bir şüpheniz, en ufak bir tereddütünüz olmasın. Yemeğimiz olmaz, güzel olmaz diye. Allah'ın izniyle sizi yanıltacak, sizi zor durumda bırakacak tarifler vermem. Baharat olarak sadece bunda karabiber kullanacağız. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı, ben biraz fazla attım. Çay kaşığı azaldığı için. Arkadaşlar şimdi bunu tamamını birbirine iyice yedire yedire bir karıştıracağız. E, tabii ki ben eldiven olmadığı için elimi sokmuyorum. Eldiven varsa eldivenle karıştırırsanız daha iyi olur. Hemen ne yapacağım? Videoyu kapatacağım. Elimle ben bunu karıştıracağım. Arkadaşlar iyice elimle karıştırdım. Şöyle göstereyim. Hemen borcamın dibine bir yağ atıyorum. Yağıyla borcamı da şöyle bir e, dibini bir yağlayacağım. E, yağladığımız borcama bunun tamamını döküyoruz. Makarnanın tamamını döküyoruz.
Makarnayı şöyle borcamın tamamen içine bir yayacağız. Üzerine bastıra bastıra üzerini tam e, düz yapacağız. E, tabii ki bu işler kaşıkla değil eldivenle olur. Yine az önce söylediğim gibi hemen elimle bastıracağım. Fırın makarnamız hazır. Şöyle yumurtayı göstereyim. Eğer elinizde kaşar yoksa e, üzerine yumurta da sürebilirsiniz. Şimdi kaşarını serpiyoruz. Fırınımızı e, yüz doksan dereceye aldık. Isınıyor, bizi bekliyor. E, bu zaten her aşamasında pişmiş yemek olduğundan dolayı sadece yüzünü kızartsak yeterli. Fırınımız yüz doksan derecede yirmi dakikayı ayarladık. Ortalama pişme süresi yirmi dakika. yirmi dakikada pişmezse tam süresini söyleyeceğim. Fırınımız altı yüz çalışıyor. Hemen şöyle orta bölüm atıyoruz. Biraz daha üste yakın bölüm atıyoruz. Ara ara mutlaka kontrol edeceğiz. Yemeğimiz o kadar sıcak ki elimi yakacak. Tam yüz doksan derecede yirmi beş dakikada oldu. Şöyle bir gösterelim. Buna hiç dokunmayacağız. Ortalama bir on dakika bunu dinlendireceğiz. Makarnamızı çıkarttık, kestik. Bu birebir orijinal lokanta, restoran tarifi, beş yıldızlı otellerin tarifi. Tarifte, ölçülerde en ufak bir sapma yok. Olması gereken neyse tamamen onu gösterdim. Hemen bir parça daha göstereyim. Tam beş yıldızlı otel tarifi. Arkadaşlar makarnanın şu görüntüsüne bakın, görünüşüne bakın. Tarifte, malzeme listesinde en ufak bir sapma yok. beş yıldızlı otel yemeği yapmak istiyorsam ne yapacağım? Ahmet Şef'i takip edeceğim. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.